Merhaba. Nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Bugün sizlerle birlikte hiç sevmediğim, <laughs> ya hiç sevmediğim değil. Bak doğru düzgün konuşalım şimdi. Seviyorum. Korku oyunlarını seviyorum. Yalan yok ama sevmiyorum. Niye? Çünkü korkmayı <laughs> sevmiyorum. Anladın mı? Yani bu anda bakacak olursak. Konuşma. Daha fazla konuşma. Bugün birbirinden farklı. bir, iki, üç, dört. iki de şurada var. Kaç tane oldu? Saymadın ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane oyunumuz var. altı tane. altı. Hiç azımsanacak bir şey değil yani. Megabyte'ı en az olandan başlayacağım. Bu arada böyle videonun daha fazlasını, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ne diyor? Bu ses ne? Ben bu oyunun sesini kısabilir miyim? Korkunç. Harbiden korkunç. Girişinde bile altıma sıçtım. Play'e bastım. Ha. Evdeydim diyor. Ondan sonra camdan bir tıkırtı duydum. Camdan tıkırtı duyuyorsun, kapıyı açıyorsun. Sen de bir salaksın. Ar eski arkadaşını görmüş. Aynı sınıftaylarmış. Eşeğin tekiymiş. Salak. Sen bir gerizekalısın diyor. Bana diyor. Oğlum sen kime kimle konuşuyorsun? Sen yumruğu çakarım buna bak. Ya bir şeyler olmuş. Oğlum. Oo. Kafamı duramıyorum oğlum. Duruyorum aslında. Ama yani çok hızlı. Neyse. Oğlum harbi duramıyorum. Dur. Ya Allah'ım ya. Aa, aa. Oha. Oğlum çok şey ya fare. Ama yolun ortasından da gitmeyeyim bence. Ha beni burada indiremezsin. Ben sana onu bir diyeyim. İndirdi ya. Oğlum bu ne ya? Ben yürüyemiyorum ki daha düz. Ya şarkı çok gerici ya. İnanmak istiyorum diyor. Reis inanma ya. Yalan onlar. Ben sana diyeyim. Aa! Niye bağırdım? Kimse de yok yani. Bu lavuk gülümsüyor sadece. Oğlum ben biraz devam etmek istiyorum. Vallahi bak. Niye? Çünkü kendi salaklığıma. Şu fare benim bütün her şeyimi bozdu ya. Niye beni korkutuyorsun diyor. Benim Allah'ın delisi olduğunu sandım diyor. Ne tür bir manyak diyorum. İnsanlar kaybolmaya başladı diyor ormanda. Polis, polis diyor. Polis bir şey yaptığı yok diyor. Yani bizim Türk polisleri öyle mi? Adam olacağınız. Niye buradasın diyoruz. Orman çok büyük. Tek başıma halledemem. Ben sadece biletlere bakıyorum diyor. Bu arada bilet almış mıydın diyor. Aldım tabii oğlum. Almayacağım mı? O zaman git diyor. Just dikkatli ol diyor. Oğlum hayırdır? Ya şu... Şu kamera çok kötü ya. Korkuyorum ya. Korkuyorum ya. Ağzına sıçayım. Ne oluyor oğlum, o ses neydi? Ya arkadaş ben nereden gideceğim? Dayı nereden gideceğim ben, salak mısın ya? Ha, sıçayım ağzına. Tamam geçtik. Arkadaş ben bu ormana niye gidiyorum? Şarkı da bitti, baştan başlattı. Rezil. Oyunu yapan rezil bir insan.
Aa, şuna gidelim la. Beni bir pandiklemesin arkadan ya. Oğlum fare çok kötü. Fare değil de oyundaki ma- fare hassasiyeti çok kötü. Ya ağzını sıç... Oo, ne? Bu ne oğlum? Ne oluyor burada? Kadın yerine ben olsam. Aa bak ben dans ediyormuşum gibi. Ah, yeter bu kadar, yeter bu kadar. Yine geldik buraya, yine geldik. Yine bana bir şeyler girecek, pandikleyecek beni ya. Böyle korku oyunu mu oynanır diyorsunuz da. Ne yapayım? Ya nereye gidiyorum ben ya? He diyor, bütün yol boyunca şey, o güvenlikle konuştuğumu şeyleri düşündüm diyor. Abi ne anlatıyorsun sen? Oğlum geçti ya. Size bir şey yapacağım diye geçti ya. Arkadaşlarına söylemen lazım bunu diyor. bin dokuz yüz doksan dokuz. Reis evsiz mi olduk bin o ormana? Ne oluyor oğlum? Havaya uçtum birden. Şimdi aşağıdayım. Şimdi araba üstüm. Bu ne lan? O, beyler olay ne? Ne anlatıyorsun sen ya? Ya yine mi ormana gidiyorum ya? Ben şimdi bunun arkadaşı mıyım? Bu salağın arkadaşı mıyım? Giden salak. Giden salak da benim. Arkadaşı da benim. <laughs> Ya Allah'ım. Güzel yer diyor. He güzel. Eşek seni. Oo. Ev var. Hayırdır? Buraya ev yapan tam bir salaktır. Ben sana bunu diyeyim. Bu bir. İkinci şey ise buradan bir şey. Kapı kilitli. Yani ya ev yapıyorum bari kapıyı kilitleme. Muhtaç insan olabilir ya. Oha. Abi niye herkes dans ediyor ya? Oh. Reis ne yapıyorsun sen ya? Varmışım diyor. Hay feri diyoruz. Yani ne diyoruz? Allah'ım salak şişmanı obezi diyoruz. Nasıl unutabildin diyor. Ya buna yamuk yaptık. Allah'ım tipe bak. Şunun bir tipe bak. Bunu yanlış yaparsak bizi bıçaklayacak. Geçmiş olsun. Reis sen ne yapıyorsun? Oo ne haber diyor. Senin davetli olduğunu bilmiyordum diyor. Ananı satarım. Sıçarım ağzına. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Kimdi o gerizekalı? Birader hayırdır? Birader hayırdır hayırdır. Neredesin abi? Hayvanı. Ben ne yapacağım abi şu an? İçeri mi gireceğim? Talk to your friends. E reis konuştuk da işte. Başka arkadaşım yok ki benim. Bak gel buraya gel. Buraya gel. Kimsin sen? Hey sen el feneri al diyorsun. Oğlum bu beni dönecek, bıçaklayacak, pandikleyecek bir şey yapacak ya. Lan geri zekalı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo beni taklaya getiriyor. Birader o tip ne? Ağzını s- Flashlight'a baksana. Önünü aydınlatmıyor. Ben bunu mu takip edeceğim? Bakalım görelim. Ya o bana neler yaptırıyor bu ya. Ben içeri gireceğim ya. Islandım artık yeter, kurulanmam lazım. Bana arkadaşlarım ha it's time to sleep diyor. Reis bir kurulasaydın kendini ya. Ya yattık. Ananı avradını ne oluyor ya? Aa. He. A'ymış. Aa değilmiş.
Abi ne oluyor? Biri sıktı mı? Hayırdır la? Ya ağzını sıçayım ya. Lan oğlum arkadaşlarımı mı yaktınız? Neler oluyor? Aynısını bana. Ay Carl. Aa, evlerine basmışlar. Oh my god. Oo. Bu kim la? Oh! Sen kimsin oğlum? Bu oyun böyle biterse var ya, seni yumruklamak zorunda kalırım. Abi önümü görmüyorum. Ve beni niye buraya bıraktı bu adam? Evin yanındayım ben. Dangalak la bu. Abi önümü görmüyorum ki. Çenem ağrıdı. Oo, kamerada kaydı. Alt F dördü basıyorum. Korkmamam gereken şeyden korktum. Korkmamam gereken şeyden. Öbürkü oyunumuz Behind the Door. Aa, hayırdır? Ben bu oyunu silerim hacı. Bana yamuk yapacaktı. Bu daha deminki oyunun şeyi. Ee, ka- kameradan diyecektim. Nereden oynanı? Google Chrome'dan oynanan hali. Klik. Ah, çok korktum salak. Ah, kafam. Neredeyim ben? Don't jump in the void. Tamam reis, atlamayız. Ananı s- Oğlum sen salak mısın? Daha yürüyemiyorum bak, yürüyemiyorum. Salak seni geri zekalı. Bana açtır şu kapıyı bak. Bana açtıracağım şu kapıyı. Yoksa gelip seni öldüreyim mi? Bak yürüme sesi var ama yürümüyorum şu an. Oyun Allah belasını versin. Sensitivity bu sefer kısacağım işte. Wake up, wake up diyor. Ne diyor? Benim ailem diyor tatile gitti. Ben de kardeşime bakayım diye bıraktı diyor. Bazı problemleri var diyor. Bazen bir yabancı gibi davranıyor. O yüzden ona bakmam lazım diyor. Her şey normal ta ki diyor. Ben garip sesler duyuna kadar. Gecenin tam ortasında yani. Oğlum sıkıntı diyor. Daha ne diyeyim sana? Bu bir strange noise değildir bence yani. Damn. <laughs> Ben, ben olsam bakmazdım. Açıkça söylemek gerekirse. Bu arada sensitivity'yi çok kısmışız. Bunda da Allah'tan ayarlayabiliyoruz. Ve niye sarhoş gibi yürüyorum? Ve evet yani neden sarhoş gibi yürüyorum şu an? Abi önümü görmüyorum. Sen diyorsun. Nere? Oğlum sıkıştım. Geri zekalı oyun. Tamam. Kardeşim. Kardeşim neredesin? Kardeşim. Derin bir nefes alıyorum. Neden derin bir nefes alıyorum? Çünkü korkunç bir şeye çok az kaldı yani. Şu kadarcık bir şey kaldı. Korkmak istemiyorum artık. Ne diyor orada? Hemen onu okuyalım bence. <laughs> It is strange that. Yani burada olmaması ilginç diyor. Onu bulmam ve nasıl olduğunu sormam lazım diyor. Abi. Sıkıntı ya. <laughs> Abi yanlışlıkla eğildim. Çok kötü ya. Çok kötü ya. Oğlum yeri falan kırmış bu kız. Bu kız kafayı yemiş. Senin kardeşin olduğuna emin miyiz peki?
Ne oluyor? Ses ne abi? Vuvuzela biri üflüyor. Biri vuvuzela üflüyor. Aa ayran. Oğlum Türk mü bu aile yoksa? Bu olay gerçek mi yoksa Türkiye'de mi yaşanıyor? E yine yukarı çıktım, ne anladım ben bu işte? Kardeşim ya neredesin kardeş ya? Vallahi karnıma ağrılar girdi, yemin ediyorum bak. Her yer karanlık, bir şey gördüğüm yok. Bak bir dakika, ellemiyorum bak. Şu adamın kafasına bak. Böyle şey hani eskiden arabaya koyuyorlardı ya böyle köpek. Böyle diye hareket yapıyordu. Aynı onun gibi kafası var bu gerizekalının ya. Eskiden açıktı diyor bunlar. Abi biri kilitlemiş diyor. Sıkıntı diyor ya. Sen kaç evden diyor. Ben olsam kaçarım şu an. Oğlum dışarı kaçmak da kötü ha. Şimdi sana bir soru. Evinde bir sesler duydun. Evde kimse yok. Hırsız olduğuna eminsin. Fısıldaşıyorlar böyle şey yapıyorlar. Evden kaçmaya mı çalışırsın? Saklanmaya mı çalışırsın evde? Bence iki seçenekte sıkıntı. Neden? Hemen söylüyorum sana. Bak saklanmaya çalışsan bunlar gelip seni... Ya olabilir. Kaçmaya çalışsan dışarıda biri olmadığını nereden biliyorsun? Kaçmaya çalışırken yakalanmayacağını nereden biliyorsun? O daha sıkıntı. Bilmiyorum, ben arada kaldım. Camdan atlardım ben. Nerede bu kız ya abi? Ağzını sıçayım senin geri zekalı çocuk. Bu ne ya? Niye yarım açıldı sonra tam açıldı? Hayırdır abi? Kanlar manlar yani olay benlik değil ya. Bu eve polis çağrılması lazım ya. Uf! Parmağım vurdum. Aa! <laughs> Aa, kapı açılmış. Tamam kalmamışım, sıkıntı yok. Aa. Kardeşim greedy yaparak geçti. Basement'a gitti diyor. Aferin sana, basement'a git. Oo, ben bilgisayarı nereden bulacağım? Second floor diyor geri zekalı, sen aşağıda arıyorsun hala ya. Burası second floor olmuyormuş şimdi. Basement sıfır. sıfır mı sayılıyor? bir mi sayılıyor? This is the room where the flashlight is. Orada birini mi gördüm lan? Ben deli miyim? Oha, flashlight'ı kes. Ey, flashlight'in iğrençliğini kes peki. Ya sırf bu mekanik için benim başımı dolandırıyorsun, şey yapıyorsun he. Oo, bir de shift'e basınca gidiyor. Oo reis sen çok iyisin ya bu oyun yapım işlerinde. He? Salak seni. Shift'e bastım ama gitti. O zaman yukarı kaldırınca flashlight gelsin. Ya sen bir salaksın ya. Oyun yapımcısı. Sen salak malak diyorum da alınma kanka ya. <laughs> Alınmıyorsun değil mi? <laughs> Yaparlar ya böyle, anladın? Böyle salak salak şaka yaparlar. Ondan sonra alınmıyorsun değil mi kanka ya? Oğlum korkuyorum ben ya. Boş boş konuşmaya başladım. Anlayın ki yani korkuyorum. Ağlıyorsun, nerede ağlıyorsun geri zekalı? Bu benim kardeşim değil. Bu bir kesin yani. Tövbe ya abi. Üstümü mü yırtayım? Ne istiyorsunuz? Yapayım kurtulayım şu oyun. <laughs> Allah'ım devam et ya. Of. Ağlamayı kesti. Bağlamayı sokacak bize ya.
Bu benim kardeşim mi şimdi? Ne bu şimdi yani? Ben fuck you, fuck was that? Oh, thinking, talk, thinking, talk. Bu oyun devam edilmiş. Bir de give up koymuş yani. Bu oyun şey, aa, senlik değil dostum demeye getirtiyor. Ben bu oyunu sevmedim zaten. Give up, give up değil. Anladın mı gerizekalı seni? İki yıl olmuş işte her şeyi kaybedeli. Abi ekran siyahlaştı. Tövbe ya. Sizde büyük ihtimal siyahlaşmadı. Ben de siyahlaştı. Çünkü öyle yani. Ya abi ne anlatıyorsun bana ya? Ben anlamak, dinlemek istemiyorum. Korkup gideceğim. Kapayacağım oyunu. Onların yüzlerini hatırlamalısın Jack. Yoksa bu kabus hiç bitmez dedi. Dead Faces. Abo. Yüzlerini hatırlayınca gidecek mi yani? Ama bu oyun prolog. Bu oyunda yani bitmeyecek bu oyun. Ben yoksa bitirdim. Siz beni biliyorsunuz zaten. Bu oyun harbi diyorum güzel gözüküyor. Examine diyorsun reis. Bakamıyorum ama neyi tuşla bakacağım. Ha, Q'la bakıyorum. Ne alaka oğlum? Neredeyim ben? Bu kimin evi? Benim evim böyle bir şey değil. Ya aklını yine kaybediyorsun diyor Jack. Ben aklımı falan kaybettiğim yok. Ben sana baştan diyeyim. Vallahi yapıştırırım suratına. Ne yapacağım abi şimdi yani? Ben burada ne yapacağım? Geri mi gideyim? Geri gitmemi istiyor. Ben anladım. Anahtar lazım diyor. Onu burayı açabiliyormuşum lan. Aynayı kullanamıyorum. Full game. Tövbe ya. Tövbe. Ananı avradını. Abi alsana şunu bir. <laughs> Ya bu kafayı yedi ya. Ben kafayı yemedim abi ya. Arkadaşlar bakın. Bu karakter kafayı yemiş olabilir ama ben yemedim. Ben böyle şeylere kanmam yani. Anladın? Ben şimdi yani ben uyumak istiyorum. Uyuyamıyorum. Sesleri kes. Ben deli miyim? Elim ayağım titriyor. Harbi diyorum sana bak. Ek... Bura daha da karardı ya. Ne yapacağım abi bana desene ya. Ben bir şeyleri Q basıp duracağım mı sadece bu oyunda? Ya bu oyun güzel olabilir ama benim için güzel değil. Ben sana bunu baştan diyeyim. Ben bunu alt F dördü çakmıyorum. Biraz daha bakayım. Hadi biraz daha bakayım yani. Hatırını kıymayayım seni. Kıymayayım. Abi kafayı yiyorum. Sıçarım ağzını. Gel birader. Gel kapışalım hadi. Gel. Nereye gittin? Nereye? Gel buraya gel. Allah. Bak. Ne oldu birader? Gelsene. Gel kapışak. Götten bakmaya benzemez bu işler. Bana takla attırmaya çalışıyorsun. Taklayı yemeyiz. Ben sana diyeyim. Kafa bak aynı karakter gibi oldum. Yüzlerini hatırlaman lazım diyor. Abi ben hatırlayamam yüzlerini. Oğlum niye TikTok dilencisi gibi konuşuyorum ya? Ben bunların yüzlerini nereden hatırlayacağım? Arkadaşlar bana bir yardım edin. iki bin like gelir mi bu video? Gelirse hatırlayacağım yüzlerini. Harbi diyorum. <laughs> Yeter. Neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız yani beğen, abone ol abi. <laughs> Lazım. <laughs> Görüşürüz.